Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Şöyle bir iniş yapıyoruz. Af, abi lan nereye indik? Abi adamlar geldi çatıda. Direkt oynayacağım arkadaşlar. Loot mut yapmayacağım. Ulan bu hayata loot yapmaya mı geldik be? Selamünaleyküm kardeşim. Aa, sende silah da yok. Ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum o nasıl bir kıyafetti lan? Uzaylı kıyafeti mi? Oo, nihai mi o? Arkadaşlar niye kıyafeti gözükmüyor adamın? İlk defa öyle bir kıyafet gördüm bu arada. Neyse, her şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. İlk olsun son olmaz. Şimdi efendim çatıya çıkıyorum hemen şöyle. 6x'imiz varmış. Bak bunu şimdi biraz önce görmeseydim kör olabilirdik. Aa, gördüm adamı. FO FO. Görüşürüz kardeşim. Abi adamlar kancayla bir yerlere çıkıyor lan. Nereye çıktınız gene? Aa, geliyor yine. Lan kaçma. Hayır, kendini de bitirtmezsin be mübarek. Oynayalım abi. Pompalı hiç sevdiğim bir silah değildir ama. Bazen mecbur kalıyoruz be. Kanka gördüm ben seni, duydum. <laughs> Adam saklanıyor. Aha. Kanca bundaymış arkadaşlar. Güzel. M7'yi de alayım da. Dedim ki pompalı sevmiyorum. Zaten sevsem de diğer oyunculara haksızlık oluyor bence. Aa, adam var lan. Adam iyi oynuyor. Çok iyi dojladı. Arkadaşlar buradan biri öldü. Şu an keyifle o adamın loot'a gelmesini bekleyeceğim. Gelmiyor. Biraz keyifsiz oldum şu an. Kardeş sen bir yan bakayım. Oynayacağım arkadaşlar oraya. Yalnız yan taraftan beni vurabilirler mi? Kardeşim vurma. Lan. 11 mermi var. Hadi hayırlısı. Bak bu şekilde beklediğiniz zaman adam, Allah! Ya bu nereden geldi ya? Ulan. Ulan nerede beni vuran o adam? Geldim ulan. Selamun aleyküm kardeşim. İntikam severiz biliyorsun. Merhaba. Aa, öldü lan. Çatıda. Kanzi. Yalnız sen beni vurmuştun sanki. Çatıda bir tane daha var arkadaşlar. Tamam, ona biri sıkıyor. Kardeşim yalnız öyle bir şey yok ya maalesef. Sen biraz yanlış anlamışsın. O kili çaldılar galiba. Adam var ya komple benim lootumu yapmış bu arada. Ulan bu nasıl bir fakirlik. Neyse ben de onun lootunu yapmış oldum.
Şimdi bu adam benim kili çaldı mı çalmadı, ben onu merak ediyorum. Arkadaşlar ben bu arkadaşa bir tane bomba atıyorum. Hadi hayırlısı, patladı. Ulan nasıl patlamıyor? Aa, bayılmış çünkü. Tamam. 3 kişi daha var bölgede. Geldim geldim, durun. Dövüşme. Allah. Kanka ben buradayım. Ama yani sen de nasıl bir isim koymuşsun? Tövbe estağfurullah ya. Oh be, ambarın anahtarını bulduk. Arkadaşlar aşağıda adam mı öldü? Adam öldü aşağıda ya. Ah lan. Ben bunu nasıl görmem ya? Ah adam. Aa, adam değil mi lan o? Aa arkadaşlar galiba benim maskaranın lootu ya. Ben şuna bir alışamadım. Selamünaleyküm dostum. Geldi. Yok edici Drax mı? Drax sakin ol Drax. Hayır. Lan nereden sıktın gene ya? Yo o değil. Ya şu maskaraymış bak, ben biraz önce onu adam sandım. Şimdi efendim bir tane de iç tarafta vardı. Aa gördüm onu. Nerede duracaksın? Tamam orada durdum. <laughs> Yamaha ne lan o, okuyamadım. Allah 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 Allah. Buradaymış. Dostum dünyanın en şanslı insanı olabilirsin bu arada. Arkadaşlar buradan şöyle uçup buradan şöyle direkt adamın olduğu bulunduğu mevkiye indik. Ne yapıyorsun lan Victor? <laughs> Ah be kardeşim ya. Nasıl bakıyor gözlükleri gördünüz mü arkadaşlar? Dur. Bunları bir alayım ben. Bende gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ah be kardeşim be. Aa adam indi. Gel kral, problem değil. Yama. Oğlum ben bunu hala okuyamıyorum. Yama.
MTO 9SP. Herhalde doğru okudum. Galiba bu motor arkadaşlar. Motorla alakam yok hiç. Evet efendim. Şimdi beklenen an geldi. Şu malzeme anahtarını bir açalım. Hadi bakayım. Ver bir tane AVM de oynayalım. Vallahi verdi. Oh ulan be. Sen var ya dünyanın en iyi. Ah. Arkadaşlar adam buraya geldi. Kardeşim o pozisyondan gelme ama. Ah be Falcon be. Ne yapayım kardeşim? Öyle de gelmezsin be. Ya soldan geldi arkadaşlar. Sol çok sıkıntı. Ama gene de hallettik. Problem değil. Şöyle AVM'sini alacağım. Güzel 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 güzel. Tamam, yavaştan buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Zaten artık oyuncu gelmez diye düşünüyorum. Bu bot galiba. Botçuk. Bu arada baygın bırakmayacağız yerde. Yerde baygın bırakmak yok. Al bunu, al bunu, al bunu, alın bunu. Oo, araba geliyor arkadaşlar. O da beni gördü. Ulan kesin onda da sniper var ha. Kardeşim arabanın lastiğini alayım da ben. Ne olur ne olmaz. Oo adam. Ulan adam yok ediyor orayı. Kardeşim sakin ol. Geldim üstad, geldim. Selamun aleyküm. Diewro baba geldi. Arkadaşlar galiba adam konteyner arkasında. Bir dakika, alt katta biri. Oğlum bu nasıl bir fight olacak ya? Hayır bomba attı, hayır. Yapma ya. Ulan bombaya bak ya. Ulan Messi, ulan Messi. Bitirdin bizi be. Arkadaşlar bomba attığını son anda gördüm ya. Kaçamadım. Arkadaşlar hemen diğer maça geçiyoruz. 15 kill 2300 hasarımız varmış. Yapacak bir şey yok ya. Biraz şanssızlık. Abi benim yanıma birisi gelmediği zaman ben onu indiririm. Yalnız gelme biri nasıl indireceğim onu da bilmiyorum da.
Arkadaşlar şu yatan adam beni biraz rahatsız etti. Kardeşim biz burada adam arıyoruz, iş yapıyoruz, sen orada yatıyorsun. Öyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar acilen silah lazım bana. Bir tanesi yetmiyor biliyorsunuz. Yalnız benim kilimi çaldılar herhalde. Lan geliyor adam. Kardeş git de. Adam beni kovalıyor. Kardeşim istersen gel, sıkıntı yok bak. Ben söyleyeyim de yani. Önümde adamlar var. Onu da vurdum. Hadi. Galiba Burak'ı aldık arkadaşlar. Buank. <laughs> Arkadaşlar geçen maçta Burak'la karşılaşmıştık. Güzel fight döndü. Şimdi intikam aldı. Çok çok iyi oldu. <laughs> Bakalım Prison'da oyuncu var mı? Evet sadece bir kişi vardı. O da çıktı mı? Ne yaptı lan? Vallahi vardı ha. Nereye gitti o? Aa gördüm. Kardeş ne yapıyorsun sen? Benim killerim bırak bakayım ya. Ben burayı biraz tutayım, sonra buradan direkt çıkacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkürler şimdiden. Efendim yeni sponsorumuz LiderEpin'e de açıklama kısmındaki bıraktığım Diewro referans linkinden kaydolursanız bana da ücretsiz destek olmuş olursunuz. Kaydolmanız benim için çok önemli. Ve UC'ler de çok ucuz arkadaşlar. Kesinlikle siteyi bir incelemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer UC alıyorsanız. Oo bir dakika. Yakaladım seni. Ne haber lan bot? Aa bir tane de adam var. O bot mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bot değil gibi ya. Yo bot değil, bot değil adam. Bir dakika sakin ol Diewro. Heyecan yapma yeğenim. Arkadaşlar ben bunları oynarım biliyorsunuz. Bu konuda affetmem. Allah öldüm. İyi oynuyor. Adamlar iyi oyuncular. Bu da adam vardı lan sanki, yok. Arkadaşlar şimdi taktiksel bombamızı herkese atmıyoruz. Ama bu kardeşlerimiz iyi oynadığı için bu kardeşlerimizi atmak zorundayız şöyle. Güzel bir bomba. Dur lan bu şimdi şeyde çıkar. Allah atamadım. Allah sis attım abi, ne oluyor? Güzel bir molotof. Bu adam da bizi uğraştıracak ha. Aa paraşütle biri indi yukarıya.
Arkadaşlar ben buraya gidiyorum ya. Allah Burak gelmiş. Vurdun mu lan Burak? Aa, Burak'ı vurdular. Burak'ı vuranı vurdum arkadaşlar. İntikam aldık da ah be, Burak'ı vurmasaydı. Nestor Burak'ın killini de aldım. <laughs> Tam iyi zamanda geldi ha. Burak sayesinde hallettik ha. Bu bot. Bir dakika, market dolu galiba. Aynen adam var. Arkadaşlar rush'a bakın şimdi, bak seyret, adamı ezebilirim. Selamünaleyküm kardeşim. Kardeş senin mermi bitmiyor herhalde. Uhu, çok iyi vurdum ha. Bir dakika bir dakika, baygına mı sıkıyor? Yo, bize sıkıyormuş. Güzel, inşallah kanca vardır bu kardeşimizde. Yok. Arkadaşlar bize kanca lazım ya. Para da olur. Bakayım 20 lira var. Bundan 10 lira çıksın. Adamsın be. Güzel oldu. Hemen şuradan bir tane kanca alalım 30 liraya. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Devam abi. Mirado'yla devam. Mirado daha hızlı gidiyor. Ya Pochinki alan dışı ama burada adam olabileceğini düşündüğüm için o tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Diğer taraflarda da adamın olacağını sanmıyorum ya. Aha duydum. Bu MP ile ateş ediyor. Ulan çıkmaz sokağa girdim ya. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Muhtemelen onlar kaldırma yerinde ya. Ses biraz uzak geldi. Sıkıntı yok abi. Kancamız var. Üste çıkıp oradan hepsini indirebiliriz. Bakalım neredelermiş. Bu adamlar nereden sıktı abi? Ben mi yanlış duydum? Aa gördüm. Lan. Oğlum biri mantar da. Aa. Düşerek bayılacak. Birader sen ne yapıyorsun orada ya? Sen bir bayıl. Sen de bir bayıl. Güzel.
Aa, bir tane daha indi. İn in. Hayır hayır hayır, benim o kill. O kill benim. Vallahi benimmiş. <laughs> Arkadaşlar şurada kill alamadık ya. Görebilir miyim acaba onu? Lan gitti mi o? Arkadaşlar sıkıntı. Buradan şöyle bir bomba atabilir miyim? Hadi aslanım. Tut o bombayı. Ulan hadi lan. Yürü. Tam dayaklık var ya. Tam binecekmiş gibi yapıyorum arabaya, hemen pikliyor. Görüyorsunuz değil mi? Arabaya binmemi bekliyor. Çok akıllıca oynadı ama kardeşim iki kişinin düşündüğü şey düşünce değildir. Nedir? Bilmiyorum. Önümde adam var. Abi ne oluyor? Mehdi. Mehdi diye biri vurdu. Mehdi gördüm seni balkonda ya. Allah canını almaya. Pustuğu yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Allah gördü beni. Arkadaşlar Mehdi'yi şuradan vurabilir miyiz? Şöyle Mehdi'yi bir korkutacağım. Kork lan Mehdi. <laughs> Mehdi yani biraz korktu gibi ama tam korkmadı arkadaşlar. Yani işte. Şimdi efendime söyleyeyim, güzel güzel killerimizi almamız lazım. Bu maçı var ya 20'yi geçerek bitirmemiz gerekiyor. 20 kill olmaz abi ya. Oo gördüm. Yalnız bunu gördüm de abi. Bana sıkıntı çıkarmasınlar. Kardeşim sakin ol. Allah çatıda da varmış. Kardeşim sakin. Hayır, arabada vuracak. Ulan arkamda da varmış abi. Ulan iyi ki var ya M24 denedi, yoksa gitmiştik. Benim bu arkamdakini vurmam lazım. Nerede sıktı o? Kulübeden falan mı abi? Sanki tepede gibiydi. Ha burada motor var. Bak bak bak. Ulan sen var ya oğlum. Sen hayatın hatasını yaptın bana sıkmakla. Ulan ben adamı affeder miyim lan he? Hem bana sıkacaksın hem buradan kaçacaksın ha? Öyle bir dünya yok kardeşim.
Tamam, bu sefer patladı arkadaşlar. Patlamazsa bile oynayacağım dedim ama gerek kalmadı ki abi. Şöyle sisledim, bir tane yelek lazım. Güzel. Ya Muhsin'i var abi. Muhsin. Neyse Muhsin'i alıyorum bak. Normalde almayacaktım. Bayağıdır oynamıyor şu silah. Ya bir de adamlarda şimdi sniper var abi. Kullanalım ya. Aha. Lan ne oluyor? Ya internet gitti, hayır. Abi sıkmıyor. Ateş etmiyor. Yapma bak, gene ban yiyeceğim. Arkadaşlar onda AVM var, anlamıyorum ki. Kardeş ben geri geri gidiyorum, sen gelesin. Benzinim yok ya, benzin lazım. Geri geri giden adamı vurmak da kolay değildir herhalde. Oo bir dakika. Buranın kapısı açık, İnşallah adam yoktur. Şu an çok gafil avlanırım. Yapma onu bak, kaçma. Abi gene kim sıkıyor? Ya bak ses yok abi. Vallahi ses gelmiyor. Oyun bozuk ya. Oy AMR sıkıyormuş adam. Lan abi internet gitme artık be. Ya inşallah ban yemem arkadaşlar ya. Vallahi bak. Ya bu kez de ban yersem deliririm ya. İnternetim sürekli kesilip duruyor ya. Ben anlamadım ki. Ya güzel kardeşim. Sen bilin bize bir sniper verseydin ya. Bir AVM, bir AMR oynayalım. Adamların hepsinde AVM bilmem ne var ya. He gördüm. Oo. Ya şunu ben bir indireyim artık. Aa bir dakika, tepeye gidiyor lan bu. Yo. Tamam, iki tane kayada SKS var bunda. Güzel. Bak bu beni biraz rahatlattı. Ya şu sağdaki nereye gitti, o önemli. Aa gördüm. Ha kaya mı lan o?
Ya güzel kardeşim bak arabam da yok, ben ne yapacağım? Lan yürü, zıplama. Taktik yapıyorsunuz, anladım. Biri zıplıyor, biri vuruyor arkadaşlar. Ulan ne değişik oyuncusunuz ya. Aa, tepeden gelmiş. Arkala lan onları hadi. Ama onu ben vurmam lazım. Bir tanesini baysan yeter. Ben de seni bayarım o sıra. Lan ikisini de vurdu. Aa, ikisini de vurdu lan adam. Arkadaşlar bu adam hile mi acaba? <laughs> Ya şu aralar çok hile denk geliyor. Ya inşallah hile değildir. Çok hızlı vurdu. İkisini de vurdu ya. Bu biraz şüphelendirdi beni. Ulan hacker mısın? Ha, gördüm. Tam şurada arkadaşlar. AMR'si var. Ama onun mermisi bitmiştir herhalde ya. Hadi. Ya abi çok yaklaşırsam bombaya ben ölürüm ya. Bomba atmak için yaklaşıyorum ama. Ova! Quick scope. Hadi bakayım. Çok güzel bindi arkadaşlar. Valla. Ya adam bir tanesi baysın diye izin verdik. Adam ikisini de vurdu ya. Ulan nasıl bir oyuncusun sen? Gerçi elinde MG vardı. Yan yana duruyorlarsa kesinlikle vurması normal. Hile değilmiş bu arada. Şöyle zafer dansımızı da basalım. Valla çok güzel maçtı. Evet arkadaşlar, 19 kill 3284 hasarla çok güzel maçtı. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri tüm haline getirirseniz çok sevinirim. Like atıp yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yarın 16.00'da tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.